Aa.
O da baskını.
Ay o da baskın ama böyle olmadı. Kıyafetlerimi göreceksin.
Okey, bakmıyorum. Ben sadece aynamı almaya geldim.
De sen.
Senin aynan yok muydu?
O vardı, artık bu var.
Ama bu benim aynam. Senin değilmiş.
Hayır, o senin de, o Tuğçe'nin aynasıydı.
Hayır, Tuğçe'nin odasının aynasıydı.
Hayır, Tuğçe'nin aynasıydı ama artık ben onu odama aldım ve artık benim aynam.
Ama ben gerçekten aynasız yapamıyorum.
O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Sen bu aynayla bir hafta idare ediyorsun. Şimdi önümüzdeki bir hafta şeylenecek ki, bir eğlenecek ya. Onun odasından gidip aynı benim sana yaptığım gibi aynasını alıyorsun, geliyorsun.
Yok, hayır.
Hayır, vermiyorum aynamı. Taşıyamazsın, oradan çıkartmanı istemiyorum, düşebilir.
Yok yok, düşmez.
Yok vallahi düşer.
Gerçekten benim odamın aynası yok.
<laughs> Düşer. Vermiyorum o zaman, kapımı kilitlerim ve çıkamazsın.
Akşama kadar seninle bekleyemem. Ama bunu gerçekten almaya geldim.
Gerçekten vermem.
Bunu şey de değil.
Vermem.
E niye peki aldın aynayı?
Ama senin odan yani, benim odam.
Tamam işte bu benim odamın aynası.
Hayır, benim odam. Burası benim odam. Şu an sen benim gelip odamdan bir şey alıp çıkamazsın. Ve ben orada sen yokken, senin eşyaların yokken aldım ben onu.
Peki sen ama o odaya ait bir şey aldın değil mi?
Ama biliyor, herkes biliyor bunu. Söyledim aldığımı.
Kim biliyor?
Bütün herkese söyledim.
Herkes umurumda değil ki, ben kullanacağım bu aynayı.
Tamam, benim artık ama artık benim aynam.
Başkası kullanmayacak. Hayır değil.
Vermiyorum.
Vereceksin. Alabilir miyim?
Ama sen şu an benim odamda bana ait bir şey alıp dışarı çıkartamazsın.
Peki bunu sen nasıl o odadan getirdin?
Ama oda boştu.
Alarak getirdin.
Oda boştu.
Hayır, oda boş değildi.
Hayır, oda boştu onu aldığımda.
Peki bir şey söyleyeceğim. Odaya birisi gelecek diye biliyordun değil mi?
E biliyordum ama ben aldım yani.
Biliyordun. Peki o kişiye ait oluyor bu değil mi? Sana ait olmuyor.
Hayır ama sen gelmemiştin.
Öyle bir şey yok. Sen elenirsen yani ben alacağım diye bir şey de yok.
Tamam, ben elenirsem de kızlar gelip benim odamdan eşeği, bunu falan her şeyi alabilirler.
Tamam.
Ama ben elenirsem alabilirler.
İşte ama bu senin problemin veya şeydi. Bu, şu an bu benim.
Ben aynayı aldım ve şu an mesuliyet kabul etmiyorum. Aynayı ben aldım ve sen benim odamdan hiçbir şey dışarı çıkartamazsın.
Nasıl engel olacaksın buna?
Ver. Ver. Yani bu kadar basit. Ne sana yar olacak ne bana yar. O benim dedim sana. Şimdi dışarı çıkabilirsin.
Şimdi burayı komple dağıtırdım ama biliyorsun yapmayacağım.
Dışarı çıkıyorsun. Çünkü benim odama izinsizce girdin.
Burayı da sen toplarsın artık. Bu hareketlerin de hiç normal değil, farkında mısın?
Bunu da al. Belki kullanmak istersin.
Terbiyesiz.
Kusura bakma da Aycan, biraz abartmadınız mı?
Ya odama geldi pat diye kıyafetlerimi görüyor, bu bir. İkincisi bana ait olan bir şeyi almak istiyor. Onun odasından almış olabilirim, evet. Ama sonuçta oda boşken aldım ve Tuğçe gitmişti. Yani onun da yok, benim de yok ama birazdan benim olabilir aynam.
Ne oluyor, bu ne?
Aynamı almaya kalktı. Yeni geldi, ortalığı karıştırıyor.
Şaka mısınız siz?
Yo hayır, gerçekten almaya kalktı.
Kim kırdı bunu?
Ben kırdım.
Nasıl kırdı?
Aldı oradan, eline aldı. Ben bunu diyor odama götüreceğim diyor. Tuğçe çıktığı anda ben odayı aldım, buraya getirdim aynayı. Kimse kimsenin odasından bir şey çıkartamaz.
Ya ben bu hırsı anlamadım gerçekten, yani kırarım deyip de kırmak ne demek?
Ve çektim böyle. Bıraktı, ben de bıraktım.
E bir yerin kesilebilirdi.
Kesilsin, ne yapabilirim?
E bu kadar bir aynadan kendini kaybettin.
Hakikaten de çocuk gibi davrandın Aycan. Olacak şey değil. Bu konuyu bir de Tansu'yla konuşmanın vakti geldi Yalçın.
Ya bu iddia çok saçma. Kırarım deyip de kırmak bir yedi yaşındaki çocuğun yapabileceği bir durum bu.
Ya kırarım dediğim için kırmadım ki, ve, vermiyor, anladın mı?
İnat etmek annesine.
Benim aynamı nasıl... Benim ha bunu aynamı, ha bunu çıkartmış dışarı, ha aynamı çıkartmış yani.
Benim odama ait olan bir aynaya gidip aldı. Ben de onu aldım yani.
Tamam, sen bugün buraya geldin. Buraya geldiğin takdirde o ayna orada yoktu bir kere. Hani senin odandan girip alınan bir şey değil.
Neden? Aynayı kırması doğru mu peki?
O da değil ama senin de onu alıp ve dışarı çıkman yanlış.
Bir şey söyleyeceğim. Ben önce gayet de kibar bir şekilde söyledim. Aynamı alabilir miyim diye. Hayır dedi. Bana küçük bir aynaya verdi dalga geçer gibi. Ben o yüzden böyle bir tepki verdim.
Tamam, hayır dediği takdirde beni çağırsaydın.
Aa tamam, o niye çağırmadı peki? Toplamayacağım.
Benimle gelir misin?
O öyle bir terbiyesizlik yaptığı için ben asla toplamam, söyleyeyim.
Tamam, o zaman orada konuşacağız. Sen o lafı söyledin mi, söylemedin mi?
Tamam. Tamam.
Söylediysen toplayacaksın.
Ne yapıp ne edip bu sorunu çözmen gerek Yalçın.
Gel.
Aycan.
Gelebilirsin.
Gel. Şimdi çıkarken e, daha demin kurduğum bir cümle vardı ya.
Hı hı.
Onu merak ediyorum. Dedi mi öyle bir cümle? Şimdi sen
Evet.
Ben öyle bir şey dedim mi?
toplayacaksın.
Kamera kayıtlarına bakılabilir.
Şimdi sen toplayacaksın.
Hı hı.
Dedi ve çıktı.
Peki bir şey soracağım. Hayır, şu an cidden o sinir anıyla söylemiş olabilirim. Hatırlamıyorum. Çok ciddiyim.
E daha demin söylemedim dedin.
Hayır, ha- hala söylemedim. Hatırlamıyorum yani böyle bir şey dedim. Kamera kayıtları falan diyor ama kendi yaptığı bir şeyi.
Kırdın şimdi çıkarken toplarsın dedin.
Tamam, çok mantıklı bir şey söylemişim o zaman.
Tamam bir kere. Tamam.
Ama sen de vermiyorsun. Benim odama girdim ve aldım çıkacağım.
Tartışmayın ben buradayken. Açeli.
Pes yani kızlar. Yalçın'da da kafa bırakmadınız.
Daha fazla tartışmanızı istemiyorum. Bunu ikiniz toplayacaksınız.
Ben kesinlikle toplamayacağımı, kesinlikle toplamayacağım.
Niye kesinlikle toplamıyorsun?
Ben böyle bir saygısızlığı neden toplayayım ki?
Niye toplamıyorsun? E senin yaptığın da saygısızlık.
Hayır, değil.
Nasıl değil?
Ben rica ettim, rica ettim.
Nasıl odama giriyorsun elini kolunu sallaya sallaya?
Şu an aynısını senin odana girip şimdi istemediğin bir şey yaparsa bu saygısızlık olmuyor mu?
Ben eğer onun bir eşyasını almışsam gelip yapabilir.
Hak, haklı olsan da olmasan da bu davranış saygısızlık.
Evet, kesinlikle bunu kendisine söyler misiniz? Ona bakın.
Sen de saygısızlık yaptın, o da saygısızlık yaptı.
Ben günlerdir bu evdeyim.
O yüzden ikiniz bunu hallediyorsunuz.
Kimseyle bu şekilde bir şey yaşamadım.
Ben sizin şımarıklığınızla uğraşmayacağım. İkiniz de topluyorsunuz. Başka bir çözüm yok.
O yaptığı hareket yanlış. Bir anda odaya dalınmaz. Sonuçta dur bismillah yani gün bir bugün hani ne cesaret, ben ilk kez gelmiş olsam o kadar kalabalık bir grubun arasına bırakın odaya dalmayı önünden geçemezdim. <laughs>
Aycan isterse dünyanın en haksızı olsun, yeni gelip de böyle bir şey yaşamak herkesin gözüne batmak demektir. Daha bismillah yeni gelmişsin, bir olayın içine karışıyorsun. Bir bekle, bir dur.
Büyük ihtimalle bu ayna krizinden sonra Kardashian grubuna katılmayacak bu kız. Yani bizim gruba gelecek. Ee, ve en iyisini, en akıllıcasını yapacak. Tansucuğum, seni grubumuza bekliyoruz canım. Biz seni sevdik dermişim. Ama gerçekten sevdik ya, şaka değil ha. Zararsız, iyi bir kıza benziyor.